Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez TBMM'de yaptığı konuşmasının sonunda yere düştü.
Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime 20 dakika ara veriyorum.
Bitmez'e İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turan Çömez ve diğer vekiller müdahale etti. Bu esnada genel kurulda Bitmez'e yaklaşık 10 dakika kalp masajı yapıldı. Daha sonra sedye ile ambulansa götürülen Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, ambulansla Bilkent Şehir Hastanesi'ne götürüldü ve burada tedavi altına alındı. Durumu hayati ve kritik olan Bitmez burada yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtulamadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in yoğun bakım ünitesinde hayatını kaybettiğini açıkladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizde 2 gün önce rahatsızlanarak Bilkent Şehir Hastanemize getirilen Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez'in genel durumu dün geceden itibaren bozulmaya başlamıştı. Bugün yoğun bakım servisinde yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak saat 11:50 gibi vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.